Merhabalar. Bugün yine damımızın tadilat işlerini yapıyoruz. Ustamız Mehmet Keskin. Nasıl, olacak mı?
Olur.
Hayvan Hayvan ahıra girmesin diye.
Yaparsan olur.
Baya sistemimizi yapmak üzereyiz. Kimseye muhtaç olmadan her işi yapıyoruz. Kurbanlıklarımız gün geçtikçe büyümeye ve beslenmeye başladı. Türkiye'nin her yerine nakliyatımız vardır diyeceğim ama öyle bir şey yok. Çevre köyler, çevre iller olabilir ancak. Sistemimizi yapıyoruz yavaş yavaş. Herkese hayırlı işler, hayırlı günler.
Tamam.